T R otuz beş ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsümbül, ana haber bülteni başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yeni asgari ücretin net on bir bin dört yüz iki lira olacağını açıkladı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ise bugünün şartlarında yapılması gereken buydu, bunu yaptık diye konuştu. Zam sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da ilk açıklama geldi. Erdoğan, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. İşçi ve işveren tarafları başta olmak üzere uzlaşı kültürü içerisinde asgari ücretin belirlenmesinde emeği geçen tüm paydaşlara milletim adına teşekkür ediyorum dedi.
Komisyon görüşmeleri neticesinde tespit edilen yeni asgari ücretin bayram öncesinde çalışma hayatımızın tüm tarafları aziz milletimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şunu sevinerek açıklamak isterim ki Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarımız işçi ve işveren taraflarının uzlaşmasıyla sonuçlanmıştır. Şimdi yeni asgari ücret tutarını açıklıyorum. iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında geçerli olacak brüt asgari ücret tutarı on üç bin dört yüz on dört lira. Net asgari ücret tutarı on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlenmiştir. Yaptığımız bu artışla yüzde otuz dört gibi enflasyon oranının hayli üzerinde refah payını içeren bir oranla ara zammı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Geçtiğimiz yılın ikinci yarısına göre de asgari ücreti yüzde yüz yedi oranında artırmış bulunuyoruz.
Arkadaşlar kolay gelsin. Asgari ücret tüm çalışanlara, ülkemize hayırlı olsun. on beş gündür süren bir süreç, arkadaşlarımız çalışma yaptılar. İşte bu süreçte de iki üç kere Bakan Bey'le görüştüm. Dün akşam da Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştük. Şimdi biz burada bir geçen sene Temmuz ayında yüzde otuz civarında bir ara zam olmuştu. İşte bu sene otuz dört civarında bir ara zam oldu. Bu zamlar durar, enflasyon dursun da zammam da almanın bir anlamı yok. Yani enflasyon durmadığı müddetçe zamın bir anlamı yok. Yani bizim arkadaşlar genellikle kamuoyunda son günlerde işte Vedat Bey'in bir açıklaması var. İşte dolar üzerinden diye bir açıklaması var. Yani
beş yüz dolar sözü vardı aslında efendim.
şimdi özellikle Ben yıllardır Türkiye'de yaşıyoruz. Türk parası üzerinden konuşuyorum ama kızım senin dediğin noktaya baktığın zaman şu anda dört yüz seksen altı dolar. Belki asgari ücret tarihinin dolar üzerine baktığınız zaman en yüksek dolar rakamı. Yani bu mükemmel bir şey mi? Değil. Ama bugün şartlarında yapılması gereken buydu. Bunu yaptık. Geçen dönem Aralık ayında ben imzalamamıştım. İşte bu dönemde komisyonla oturduk, arkadaşlarla oturduk. Beraber bir mutabakat sağladık. Ben emeği geçen herkese, size de teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Haydi kolay gelsin.
Efendim, e, rakam beş yüz doların altında kaldı ama.
Kızım on dört altında kaldı. Sen özellikle Allah kolaylık versin. Sana da yardımcın olsun Allah. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu yaptığı konuşmada Türkiye'nin aydınlığa çıkması için değil altılı masa, gerekirse on altılı masa kuracağım. Bu kabineyi mutlaka göndereceğiz dedi.
Açık ve net söylüyorum. Değil altılı masa, Türkiye'nin aydınlığa çıkması için gerekirse on altılı masa kuracağım. Yeter ki Türkiye'yi aydınlığa çıkaralım.
Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztrak, Merkez Yönetim Kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanlığı seçimleri için konuşan Öztrak, istediğimiz sonuçları alamadığımız bir genel seçim geçirdik ifadelerini kullandı. Öztrak, Ekrem İmamoğlu'na da üstü kapalı olarak göndermede bulundu.
Evet, istediğimiz sonuçları alamadığımız bir genel seçim geçirdik. Son seçimde ülkemizde yirmi beş milyondan fazla insanın oyunu aldık. Ama seçimi kazanamadık. Şimdi bu yüzde kırk sekiz oranındaki millet desteğini korumak, bunun üzerine ezici bir zafer inşa etmek için çok çalışmak zamanı. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi kongreler sürecini başlattık. Partimizin eksikliklerini giderme, yenilenme ve değişim sürecini üyelerimize ve delegelerimize emanet ettik. İlk kongrelerimizin sona ermesine ve parti meclisimizin kurultay tarihimize karar vermesine kadar genel merkezimiz, meclis grubumuz, belediye başkanlarımız kendi işlerine yoğunlaşacak. Üyelerimiz, delegelerimiz işini yapacak, örgütümüzü, genel merkezimizi ve tüzüğümüzü yenileyecek yapıyı büyük bir olgunlukla inşa edecek. Meclis grubumuz işini yapacak, millet adına iktidarı denetleyecek, milletin derdine derman olacak yasaları meclisin gündemine taşıyacak, milletvekillerimiz tatil demeden sahada olacak, örgütümüzle birlikte mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev çalışacak.
Belediye başkanlarımız da işini yapacak. Eserleriyle, halk içinde çalışmalarıyla yerel yönetim seçimlerine hazırlanacak. Partimiz için en güvenli liman Cumhuriyet Halk Partisi delegelerinin sinesidir. Biz kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet'in partisiyiz. Emperyalizme karşı dünyanın gördüğü en şanlı savaşı vermiş, mazlum milletlerin ışığı olmuş halkın partisiyiz. Değişimin kapsamına, nasıl olacağına sonuçta kurultay delegelerimiz karar verecek.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Çin Halk Cumhuriyeti ziyareti sırasındaki açıklamalarını değerlendiren Bahçeli çok sert tepki gösterdi. Uygur Türklerine terörist demek haksızlıktır, bühtandır, günahtır, cinayettir, rezalettir, melanettir, Türk milletine iflah olmaz bir saygısızlıktır dedi.
Uygur Türklerine terörist demek haksızlıktır. Bühtandır, günahtır, cinayettir, rezalettir, melanettir. Türk milletine iflah olmaz bir saygısızlıktır. Bizim Filistin davasını desteklediğimiz kadar değilse bile en azından yarısı kadar Türkiye'nin ve Türk milletinin tarihi haklarını, terörle mücadelesini, geniş coğrafyalara yayılmış esir Türklerin durumunu bugüne kadar ağzınıza dahi almadınız, alamadınız. Hakkı telaffuz etmeye hiç yanaşmadınız. Geçmişte Filistin kamplarında eğitilip ülkemize sızan ve sızdırılan teröristlere kol kanat germekten de hiç utanmadınız. Filistin Devlet Başkanı numune olsa da P K K'ya, FETÖ'ye sesini hiç çıkardı mı? Hiç tepki gösterdi mi? Ülkemizle dayanışma mesajı paylaştı mı? Hiçbirisini yapmadı, yapamadı. Yapmayı aklından geçirmedi. Çünkü konu Türkiye ve Türk milletiydi. Uygur Türklüğünü terörle eşitlemek potansiyel Türk düşmanlığının açık seçik beyanıdır. Çin Halk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti elbette ikili diyalog kanalları açarak, temasları yoğunlaştırarak tespit edilen insan hakkı ihlallerini telafi ve tamir etmelidir. Ancak terör Doğu Türkistan'da değil, Kandil'dedir. Suriye'nin kuzeydoğusundadır. Gerçeği saptırmak vicdansızlıktır, izansızlıktır, insafsızlıktır. Herkesi uyarıyorum. Türkiye kefen biçmenin sonu korkunçtur.
Sayın Abbas, terörizmin kanlı yüzünü görmek istiyorsa, mesela on yedi Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Uganda'da bir okula saldırı düzenleyen ve çok sayıda masum çocuğu katleden teröristlere şereflice bakmaya ve ders almayı bilmelidir. Mahmud Abbas yanlış yerde, yanlış üslupla doğru davasını anlatacağını zannediyorsa aldandığını ve yanıldığını mutlaka görecektir. Kudüs sadece onların değil, bütün Müslümanların kutsal mabedi ve ilk kıblemizdir. Müdafaa etmek de namus meselemizdir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısı çıkışında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Cumhuriyet Başsavcısının uyarılarını dikkate almayan A Y M esasında yargı müessesesini dikkate almıyor. Bunları şiddetle kınıyorum. Kandil kuyruğundan ayrılmalıdır açıklamasında bulundu.
Geçmiş dönemde Anayasa Mahkemesi'nin tasarrufları üzerinde çok geniş değerlendirmelerde bulunduk. E, anlaşılıyor ki Ana, Anayasa Mahkemesi Başkanı ve kurul üyeleri söylediklerimizi hiç kale almıyor. H D P'nin istekleri doğrultusunda hareket etmeyi Türkiye'ye tercih ediyor. Bu konumdan kurtulması için mutlak surette yeni bir anayasa hazırlanmalı ve Anayasa Mahkemesi'ne şekil verilmeli. Milli düşünceye sahip, vatanını seven bir anlayışla Anayasa Mahkemesi'nin faaliyetlerini sürdürmesidir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi kadar Türkiye'nin önemli bir kurumudur. Cumhuriyet Başsavcısının uyarılarını dikkate almayan bir Anayasa Mahkemesi hattı zatında yargı müessesesini dikkate almıyor demektir. Cumhuriyet'in kurucusu Yargıtay Cumhuriyet Savcısını dikkate almıyor demektir. Onları şiddetle kınıyorum. Şu Kandil kuyruğundan ayrılmaları lazım.
Bir dizi ziyaret çerçevesinde Kocaeli'ye gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, C H P'nin de bu seçimde bir kez daha bu ülkede ne yaparsa yapsın yüzde yirmi beşi geçemeyeceği ortaya çıktı. Kendi genel başkanları Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasına rağmen yirmi bir senelik son derece yıpranmış bir iktidar, pek çok dezavantaja sahip bir iktidar karşılarında olmasına rağmen bu seçimde de yüzde yirmi beşi geçemediler dedi.
Tabii C H P'nin de bu seçimde bir kez daha bu ülkede ne yaparsa yapsın yüzde yirmi beşi geçemeyeceği ortaya çıktı. Kendi genel başkanları Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasına rağmen yirmi bir senelik son derece yıpranmış bir iktidar, pek çok dezavantaja sahip bir iktidar karşılarında olmasına rağmen, buna rağmen bu seçimde de yüzde yirmi beşi geçemediler ve ne yaparlarsa yapsınlar bu milletten yüzde yirmi beşten fazla bir destek alamayacakları bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Milletimiz on dört Mayıs'ta ve yirmi sekiz Mayıs'ta üzerine düşeni yaptı. Bütün sıkıntılarına rağmen, hayat pahalılığına, geçim derdine, yoksulluğa rağmen, işsizliğe rağmen, ekonomik açıdan son derece bunalmış olmasına rağmen FETÖ'cülere, P K K'lılara, L G B T'cilere, tarihiyle, inancıyla, değerleriyle kavgalı olanlara bu ülkeyi teslim etmemek için üzerine düşeni yaptı. Şimdi yeni kabinenin görevi de milletimizi, bu fedakarlığı gösteren milletimizi, bu kadirşinaslığı gösteren milletimizi bir an evvel ekonomik sıkıntılardan, işsizlikten, geçim derdinden, enflasyondan, hayat pahalılığından kurtarmak için gerekli adımları atmasıdır.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya otuz bir ilde düzenlenen eş zamanlı kukla operasyonunda üç yüz elli üç şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı tarafından on beş mafya tipi organize suç örgütüyle bu suç örgütüne silah temin eden otuz bir suç grubuna yönelik otuz bir ilde eş zamanlı olarak kukla operasyonu düzenlendi. üç yüz elli üç şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. elli iki şüpheli şahsın yakalanmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Ayrıca operasyonda üç yüz elli dört tabanca, yedi uzun namlulu silah, doksan üç tüfek, on bini aşkın fişek ve muhtelif uyuşturucu maddeler ele geçirildi. Operasyona katılan kahraman Emniyet Genel Müdürlüğü mensuplarımızı tebrik ediyorum. Suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecek ifadelerine yer verdi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer sosyal medya hesabından İnciraltı Lagünü'nün eski ve yeni halinin fotoğrafını paylaşarak yaşayan körfeze adım adım yaklaşıyoruz açıklamasında bulundu.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in sosyal medya hesabından yaptığı İzmir Körfezi temizliği hakkındaki paylaşımı alıntılayan AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, "Verdiğin sözü tutamadın, temiz körfez diyerek oy istedin, daha kirli bir körfez bıraktın" sözleriyle Tunç Soyer'e tepki gösterdi. İstanbul'da görevli olan ve izinli olarak İzmir'e gelen polis memuru Konak ilçesinde sözlü tartışma yaşadığı şahıs tarafından göğsünden bıçaklandı. Olay dün akşam saatlerinde Alsancak semti Kordon boyunda meydana geldi. Sahilde çimlerde oturduğu esnada dört kişiyle henüz belirlenemeyen sebepten dolayı tartışma başladı. Sözlü tartışmanın büyümesi üzerine T T isimli şüpheli yanında bulunan bıçakla polis memuru C A'yı göğsünden bıçakladı. Hastaneye kaldırılan polisin hayati tehlikesi olduğu öğrenildi.
Gönderildi. Ayrıca yaralı şahıs Devlet Hastanesi'ne geçiyor.
Geçen cuma karne sevinci yaşayan karaciğer nakilli çocuklar sevinçlerine sağlık karnelerini de ekledi. Son on yıl içerisinde karaciğer nakli olarak hayatlarına ikinci kez kavuşan çocuklar İzmir Kent Hastanesi'nde buluşarak sağlık kontrolünden geçti. Hem sağlık hem de okul karneleri pek iyi olan çocuklar pasta keserek kutlama yaptı.
Yok. Oo, nasılsın? Oo, çok güzel. Annemin adı İnce, oradan unutmuyor. Nasılsın Bahar? İyisin?
Evet, buradayız hocam. Hocam şimdi de buradayız.
Çocuklarımız bugün e, karaciğer nakli olmuş olan e, eski hastalarımız şimdi okula gidip karnelerini aldılar ve karnelerini bize getirdiler. Bizim için de e, çok mutlu bir gün, ayrı bir babalar günü hediyesi gibi diyebilirim. E, on yıl önceden nakil yaptığımız çocuklar var. Bu çocuklar nakilden sonra normal hayatlarına kavuşuyorlar ve normal çocuklar gibi büyüyüp okula gidiyorlar. İnşallah e, ilkokul, ortaokul, liseyi bitirip üniversiteyi de bitirdiklerini göreceğiz. Benzer şekilde şimdi üniversitede okuyan yirmi yıl önce nakil yaptığımız hastalarımız da var. E, çocukları sağlıklı görmek, karnelerini görmek e, bizi çok mutlu ediyor.
on yıl önce karaciğer nakli oldum. Karaciğerim çalışmıyordu. Annem bana karaciğerin yarısını verdi.
Bu hafta sonunda başlayacak dokuz günlük bayram tatili öncesi ünlü tatil merkezi İzmir'in Çeşme ilçesindeki otellerde rezervasyonlar yüzde yetmişi aştı. Turizmciler bayram tatiline ve sezona hazır olduklarını ifade ederken Kasım ayına kadar sürecek iyi bir sezon beklediklerini söyledi. dokuz günlük Kurban Bayramı tatil öncesi turizm merkezlerinde de hareketlilik yaşanıyor. En önemli noktalardan İzmir Çeşme'deki otellerde de bayram rezervasyonları yüzde yetmişi aştı.
Çeşme e, yaza ve bayrama hazır. Şöyle ki biraz tabii Çeşme'deki sezon biraz bu sene geç başladı. E, dolayısıyla bunun etkileri nedir? İşte bir tanesi dünyada e, hepimizi etkileyen bir ekonomik zorluk vardı. Sezon başında, sene başında yaşadığımız çok büyük bir deprem vardı. Dünyada belki birinci sırada şu anda ve büyük bir yeri kaplayan. Onun üstüne de e, işte seçimlerin erken yaz dönemine doğru gelmesi ve iki aşamada gerçekleşmesi. Ama şu anda önümüzde bir engel kalmadı. Deprem yaralarını da inşallah sarıyoruz. Ardından e, ekonomide inşallah dünya ile beraber bizim de istediğimiz seviyelere gelecek ve ardından seçimler de bitti. Şu anda Çeşme olarak tüm birimler e, belediyesinden, kaymakamlığından, S T K'lardan, Çeştop, esnaf hepsi şu anda sezonu bekliyor ve umarım bu sene uzun bir sezon olacak.
Değerli izleyenler, gündemde öne çıkan başlıklarla karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın.